üç Aralık, engellilerin sorunlarına dikkat çekmek ve onları daha iyi anlayabilmek için bin dokuz yüz doksan iki yılında Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Engelliler Günü olarak ilan edildi. Ben, anne ve babası ortopedik engelli olan bir çocuk olarak anne ve babamın şimdiye kadar yaşamış olduğu zorlukları ve yaşanmışlıkları dilimin döndüğünce yazmak istiyorum. yirmi yaşındayım, üniversite öğrencisiyim ve bir kız kardeşim var. Herkesin ailesi kendisi için mükemmeldir. Benim ailem benim için çok şey yaptı ve bana karşı her zaman çok yakın ve ilgililer. Benim ilk olumsuz gözlemim insanların bakışlarıdır. Aile olarak çıktığımız çarşı ya da A V M'lerde bizim üzerimizdeki imalı bakışlar. Ben ebeveynlerimden hiçbir zaman utanmadım ve onları yargılamadım. Allah'a şükür ki Türkiye'de engellilere sunulan imkanlar çok fazla. Örneğin engelli araç park yerleri, engelli asansörleri, kaldırımdaki engelli rampaları. Maalesef ki bu saydığım imkanları genelde engelli olmayan vatandaşların kullandığını görüyorum. İşte bu yüzden kolaylıklar yerine zorluklar oluşabiliyor. Engellilere engel olmak değil, onları her gün hatırlamak gerek. Ayrıca devletimizin kamu ve özel sektörde engelli çalıştırma zorunlu oranının yüzde dörtten daha da yükseltmesi daha iyi olur. Babamın en büyük şikayetlerinden birisi de özel sektörde çalışan engellilerin engel durumuna göre çalıştırılmaması ve bunu denetlenmemesi. Engellilere yapılacak en iyi iyilik imkan sağlanmasıdır. En son olarak babamdan duymuş olduğum şu sözü paylaşmak isterim. Engelliler para istemez, imkan ister.